Becerilerinde farklılıklar, etkileşim sorunları, kısıtlı ilgi alanları, tekrarlayıcı davranışlar ve duysal düzenlemede sorunlarla seyreden bir nörogelişimsel çeşitliliktir. Erken çocukluk dönemindeki klinik belirtilerine baktığımızda bu çocuklarımızda iletişim sorunlarının olduğunu, ismine tepki vermekte zorluk yaşadıklarını, yalnızlığı tercih ettiklerini, başkalarının duygularını anlamada güçlük yaşadıklarını, tekrarlayıcı hareketler veya konuşma örüntüleri sergilediklerini, göz temasından kaçındıklarını, yüksek seslerden rahatsız olma gibi duysal hassasiyetler yaşadıklarını ve farklı hareket örüntüleri e, yaşadıklarını görmekteyiz. Peki sıklığı ne kadar? Hem dünyada hem de Türkiye'de bununla ilgili yapılan çalışmalara baktığımızda e, otizm ilk tanımlandığı dönemlerde nadir görülen bir bozukluk olarak tanımlanmaktayken son yıllarda yapılan çalışmalar otizmin yaygınlığının arttığını göstermekte. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin e, en son e, yayınladığı raporun verisi. E, buna göre her otuz altı çocuktan biri otizm e, riskiyle dünyaya gelmekte. Küresel yaygınlığına baktığımızda ise e, binde dört oranında görüldüğünü e, görmekteyiz. Erkeklerde kızlara göre iki ila dört kat arasında daha sıklıkla görmekte. Peki nedir? Otizmin nedenleri nelerdir? Bununla ilgili baktığımızda otizmin genetik ve çevresel pek çok faktörün birbiriyle etkileşimi sonucu ortaya çıktığını görmekteyiz. Tek ve bilinen bir sebebi bulunmamaktadır. Ama şunu vurgulamak lazım, otizmin çocukluk çağı aşılarıyla herhangi bir ilgisi bulunmamaktadır.